Yılın sonuna böyle geldik. iki bin yirmi beş yılında bizi ne bekliyor? Şimdi e, iki bin yirmi beş yılına girerken yine temayı bir ortaya koymamız lazım. E, hala faiz yüksek mi? Yüksek. İndirim başladı, evet. Geçen hafta iki yüz elli baz puanlık bir indirimi gördük ama elliden kırk yedi buçuğa geldik. Bunun yarattığı bir psikolojik etki dışında herhangi bir şekilde bilançolar üzerinde etkili olması çok kolay değil. Dolayısıyla biz yıla yine yüksek faizle başlıyoruz. Enflasyon hala kırk yedi düzeyli, kırk yedi düzeyinde. Aralık ayı enflasyonu birlikte kırk beş buçuk civarına gerileyeceğiz. Hala yüzde kırk beş civarında bir enflasyonla karşı karşıyayız. Evet, yıl içinde gördüğümüz yetmiş beşlere göre ciddi geriledik ama net net bakıldığında hala yüksek bir enflasyon. Büyüme ne alemde? Büyüme tüm bu hengameye, tüm bu faize rağmen hala ayakta durabildi. Hala yüzde iki buçuk, üç, üç civarı bir büyümeyle yılı tamamlıyor olacağız. Ama e, son iki çeyrektir çok ciddi yavaşlama var. Yani yavaş bir büyümeyle iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Bu da beraberinde neye getiriyor? Aslında biz iki bin yirmi dört yılına girerken ki ortaya koyduğumuz temayı hali hazırda yaşamaya, deneyimlemeye devam ediyoruz. Yüksek faiz, yüksek enflasyon ve yavaş büyüme konsepti. Bu bize beraberinde ne getiriyor? Demek ki yılın ilk çeyreğinde, yılın ilk çeyreğinde biz hala iki bin yirmi dördün baskın sektörlerini bir süre daha konuşmaya devam ediyor olacağız.